Konuştuğumuz yerden devam edelim istiyor, istiyorum. Yani bu ortaya çıkan Kobani, Rojava Kürdistan'ın direnişte ortaya çıkan bu Kürt birliği nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bu da <clears throat> Kürtler açısından başka bir aslında kırılma noktası. Kürtler maalesef e, ulusal duygu ve düşüncede birliği böyle çok e, trajik dönemlerden sonra e, hani deneyimlerek görüyorlar. Bunun örnekleri var. Halepçe bunlardan birisidir. Mesela e, Afrin bunlardan bir tanesiydi biliyorsunuz. Serikani'deki saldırılar. E, demek istediğim yani bunlar çok zor zamanlar, çok hani acı veren zamanlar Kürtler için ama siyasette istediğimiz oranda olmasa bile az önce bahsettiniz belli bir şey var. Yani herkes Rojava için bir şeyler yapmaya çalışıyor. O anlamda bir birlik var ama Kürtlerdeki ulusal duygu birliği bu tür durumlarda tabii çok gelişiyor, çok artıyor. Çünkü bu artık e, siyaset ve ideolojiler e, ötesi Kürtlerin varlık yokluk mücadelesiyle ilgili bir durum. İlginç tabii, yani e, çok uzun zaman yüz yıldır mücadele veriyor. yüz yıldan fazla mücadele tarihi var Kürdistan'ın değişik parçalarında Kürtlerin. Ama belki de ilk defa bu kadar e, ulusal duyguda birleşmiş, bütünleşmiş ve bunu sokağa da yansıtan, kısmen diplomasiye yansıtan, hatta direniş alanlarına yansıtan bir durum söz konusu. Yani bu Kürtlere düşmanlık yapanlar belki biz hani Kürtlerin uluslaşmasını, ulusal kimliklerini belki saldırarak yok ederiz diyorlar ama niyet edilmemiş sonucu karşılarında eskiden çok daha güçlü olan bir ulusal duygu, ulusal kimlik durumu üretiyorlar. Tersten bir etki ama böyle bir etki var ve bu çok güçlü.
Evet. Tabii ciddi bir tehlike var tabii Rojava Kürdistan'ı üzerinde, Kobani üzerinde, esas olarak da bütün Kürtlerin varlığı üzerinde ciddi bir tehlike var. Bu şu anda gördüğümüz tablo, yani hem küresel alandaki direniş hem sahadaki direniş bu planları boşa çıkarabilir mi sizce? Veya bu planları boşa çıkarmak için daha ne tür bir e, basınca ihtiyaç var?
Yani <clears throat> şu ana kadar gördüğümüz hem diasporada hem Kürdistan'ın dört parçasında bütün Kürtler bir şekilde ayakta, sokakta ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Ortada bir bu durum var. İkincisi e, Rojava'da e, orada direnen insanlar, orada direnen savaşçılar e, direneceklerini söylüyorlar ve bunu çok net bir şekilde ifade ettiler. Mazlum Abdi'nin, Mazlum Kobani'nin hani Suriye'den geldikten sonra hani e, orada bir netleşme oldu. E, bu yani çünkü bu mesele bir takım bir takım böyle siyasi durumları müzakere etme meselesi değil. Gerçekten çok büyük bir katliam kapıda ve burada mesele siyasal, basitçe kimi siyasal hakların savunması değil. Yani oradaki Rojava halkının bir bütün olarak hani katliamlardan geçirilmesi, dağıtılması vesaire. Yani o anlamda çok büyük bir durum ve buna karşı da haliyle e, yani Kürtler savaştan çekindiler. E, savaş istemiyorlar, doğru. Müzakere istiyorlar, doğru. Birçok geri adım da attılar, doğru, Suriye'de. Ama nihayetinde eğer siz yani teslimiyet ve yok oluşu dayatırsanız Kürtler gerçekten orada kendini savunmaktan, savaşmaktan başka bir yol bırakmıyorsunuz. Ve o kararlı tutum aslında e, insanları sokağa döktü. Bu ikinci önemlidir. Yani direnişin kararlılığı, Kürtlerin ulusal birliği, bu ikisi. Bu yeter mi? Kanımca e, yani bunlar olmasa kesinlikle e, bu süreci hani başka yöne çevirmek için e, bir imkan olmaz. Yani bu ikisi olmazsa olmaz koşuludur. Yani direnişin kararlılığı, Kürtlerin birlikteliği. Ama bu yeter mi? Ben uluslararası e, kamuoyunun bir noktada harekete geçirilmesi için çok yönlü, çok yoğun baskı kurulması gerektiğini düşünüyorum. Nihayetinde uluslararası tablo biraz karmaşık. Bakın az önce konuşuyordunuz. Yani şu an Avrupa ile Amerika birbirine girmiş, NATO içindeki güçler birbirine girmiş, Trump birçok şeyi dağıtmış, Avrupa kendi derdine düşmüş. E, Trump ve Barack ekibinin yaptığı zaten ortada. Yani bu sürecin mimarları, bu katliamın içerisinde olan insanlar, bunun önünü açanlar. Dolayısıyla Amerika Kongresi'nde belki kimi gelişmeler olabilir. Açıkçası örnek diyorum, Amerika Kongresi'nde e, senatörler yani bu şekilde devam ederse ve katliama doğru giderse e, örneğin Sezar yaptırımlarını daha katmerli bir şekilde gündemimize alabiliriz gibi bir pozisyona gelirlerse bu pratikte e, zorlayabilir. Yani demek istediğim e, yani
Ama şöyle bir şöyle bir sorun var. Şey, Sayın Hişyar Özsoy, şöyle bir sorun var. Yani e, birçok insan, politik analizci, gözlemci, Amerika Birleşik Devletleri'nde yazan, Amerika izleyenler şunu diyorlar. Diyorlar ki Trumpizm, hatta Trump e, Amerika Birleşik Devletleri'nde kuvvetler ayrımını hiçe sayan bir noktaya doğru gidiyor. Yani eskiden Kongre, Temsilciler Meclisi, başkanlar üzerinde bir etkisi vardı. Veya işte e, yargının, yürütmenin birbirinden ayrılığı söz konusuydu. Halk, e, kamuoyunun baskısı söz konusu ama Trump buna hiçbir şansı dinlemiyor veyahut da bunu önemsemiyor. Bu çöken küres, evet küresel nizam, e, yani bir anlamda küresel nizamla çökmüş durumda.
ya
E, o nedenle yani hani e, kongredeki çıkan sesler dikkate mi alınmıyor yoksa?
Ya o şöyledir, bakın, yani bunu somut birkaç şey üzerinden söylüyorum. Basında belki siz de takip ediyorsunuz. Hem e, demokratlardan hem cumhuriyetçilerden şu an hali hazırda Mazlum Kobani ile diyalogda olan kesimler var, senatörler var. Bunu da zaten açıkladılar, açık kaynaktır. Bu daha önce de olmuştu. O zaman çok basına yansımamıştı ama Menbiç saldırısında bütün o Esad yeni devrildiği dönemde de yine aynı isimlerle Rojava yönetimi arasında bir takım görüşmeler olmuştu. O zaman yani yeni bir yaptırım yasası getirebiliriz diye bir takım hazırlıklar da hatta yapılmıştı. Bunu şunun için söylüyorum. Yani şimdi diplomasi alanında hani baktığınız zaman burada hani ne mümkündür? Buna bakmak lazım. Mümkün olan nedir? Doğrudur, Trump e, zaten anayasayı da dinlemediğini, sadece kendisini dinlediğini söylüyor. Bir taraftan bu. Ama Amerika Kongresi, örnek diyorum, bir yaptırım tasarısını gündemine alır ve eğer bu saldırılar durmaz ve Kürtlerle de belli bir noktada uzlaşma olmazsa, e çünkü bunu söyledi, dillendirdi. Peki yani senatörlerden bir tanesi. Bunun tabii siyasetini yürütüp sonuçlandırır mı bilmiyorum ama uluslararası hukuk itibariyle söylüyorum. Kongre kararları, hep kongre yaptırım kararı alırsa onu ancak kongre kaldırabilir. Yani o açıdan şimdi hükümetin ne yapacağı belli olmaz. Bir gün bir şey yapar, yarın başka bir şey yapar. Hani o en azından Şara ve ekibini düşündürebilir. Bakın Şara ne yaptı? Uluslararası meşruiyeti arıyordu ve Trump Şara hiçbir çaba göstermeden bütün krediyi sonuna kadar verdi. Yani herhangi bir şerh koşmadı, yaptırımlar kaldırılırken şerhler koşulmadı, koşullu verilmedi. Belki en büyük hatası Amerika'nın o. Yani Şara'ya destek verirken yeni orada bir rejim kurmaya çalışırken.
Bu yani Şara'yı, Şara bu kadar bir katile, bu kadar meşruiyet tanımaları bizim gördüğümüz meseleden daha derin bir komplo ve daha derin bir yeni bir hikayeden mi karşı karşıyayız? Yani hani bir katili getirip bir ülkenin başına yerleştiriyorsunuz.
Hayır hayır Amerika bakın şöyle düşünüyor. Yani yetmiş seksen yıl İsrail karşıtı bir noktada olan ve çok uzun dönemde İran'ın hinterlandında olan, İran'la ilişkileri olan bir ülkeyi alıyorsunuz. Bir bütün olarak Batı İsrail eksenine oturtuyorsunuz ve bütün taleplerinizi kabul ettirtiyorsunuz. Onların çok umurunda değil ki bu cihadist miymiş, bu e, İslamcı mıymış, benim çıkarlarıma uyuyorsa sanki şimdi Orta Doğu'da yirmi iki Arap ülkesine bakın, hangisinde mantık farklıdır?
Bu, evet.
Suudi Arabistan çok mu farklıdır? Yani çıkar ve güç siyasetidir nihayetinde. Şimdi o, o bu belli zaten, reel siyaset. İğrenç, çirkin bir reel siyasettir. Şimdi ben işin olurundan bakmaya çalışıyorum. Yani Amerika Kongresi doğru, bakın çok önemli oranda mesela Kongre ile Trump arasında gerilimler var.
Evet.
Venezuela'da gerilim, gerilim çıktı Kongre ile, hatta kimi cumhuriyetçiler karşı durdu. Grönland meselesinde öyledir. Şu an Minnesota'da bütün bu hani askeri indirdi ya değişik bölgelerde Trump sahaya sürüyor.
Sokağa.
Yani dolayısıyla e, Kongre ile Trump arasında da gerilimler bayağı var. Dolayısıyla hani birkaç tane senatörün e, hani şey alması, inisiyatif alıp e, daha önceki CAATSA biliyorsunuz, CAATSA on bir on iki tane maddedir. Bunlardan sadece beş tanesi mesela daha önce Türkiye'ye uygulanmıştı. Hani onları seçebiliyorsunuz öyle ki hangi maddelerin uygulanacağına. Yani açıkçası e, oradan net bir mesaj gelirse Amerika Kongresi'nden, e, yani Şara ve ekibi tekrar düşünmek zorunda kalır. Belki Kürtlerin kimi taleplerini karşılama konusunda belki tavır değişikliği olabilir. Sadece olur yerinden düşünüyorum. Çünkü Avrupa'dan herhangi hani uluslararası destek nereden gelebilir diye düşünüyoruz ya, uluslararası kamuoyu. Ama nihayetinde Şam ve Türkiye üzerine yeterince reel, pratik, diplomatik baskı olması lazım. Aksi halde yani misal diyorum yüz milyon insanı sokaklarda yürütebilirsiniz. Bütün Avrupa sokağa inebilir ama pratik anlamda bir değişiklik yoksa hükümet üzerine somut ve yani son kendileri için sonuçları olacağı algısı oluşmadan geri adım atacaklarını çok düşünmüyorum. O açıdan <clears throat> bunu bir örnek olarak verdim. Demek istediğim yani bir taraftan e, dedik Kürtlerin birliği önemli tabii ki. Kürtlerin diplomaside de birliklerini güçlendirmeleri gerekiyor daha yoğun bir şekilde. İkincisi direnişin kararlılığı ve ne kadar direnebilecekleri. Ama üçüncüsü, üçüncüsü uluslararası kamuoyunu kısmen de olsa pozisyon değişikliğine itmeye çalışmak. Şimdi bunu da yapmak durumundayız. Nihayetinde Rojava'nın karşı karşıya olduğu bu vahşet sadece Türkiye ve e, Şara'nın organize ettiği bir şey değil ki. Bütün bunun uluslararası e, organizasyonu var, diplomasisi var, bir şeyi var. Dolayısıyla ya o alanı da boş bırakmamak açısından düşünüyorum.
Evet.
Şimdi biz şöyle düşünüyoruz. Amerika yönetimi, Trump, Barack falan bunlar karar verdiler doğru. Ama biz şunu biliyoruz, Amerika'da birçok siyasi kesim de bu durumdan rahatsız. Dolayısıyla onların da bir şekilde sahaya inmelerini teşvik etmek lazım. Ben Trump'ın öyle kolay kolay yani herhangi bir moral, ahlaki bir değeri, bir şey falan yok ki. Ya ona seslenmenin de çok bir anlamı yok. Pozisyonunu belli etmiş. Onu bir parça da olsa, bir parça da olsa biraz dengeleyebilecek.
Buna mecbur kılmak gerekiyor.
biraz dengeleyebilecek, en azından yani Şara'nın tasmasını tut diyebilecek. Hani bu çözdün de biraz tut ve burada bir müzakere olması lazım dedirtebilecek o uluslararası şeyi de devam ettirmek lazım.
Evet.
Yani hani yerel direnişler, Kürtlerin ulusal birliği, ittifaklar, ne yapıyorsak yapalım ama nihayetinde o küresel güçlerin de en azından içindeki çelişkileri de iyi bakıp, ya ben açıkçası öyle bir tasarının, öyle bir güçlü, yani Suriye'yi, yeni Suriye'yi tekrar yaptırımlar ihtimalini görürlerse bence o noktada biraz daha hani geri çekilme ihtiyacı hissedebilirler. Tehdit dışında başka bir dilden anlamıyorlar.
Evet.
Yani yerelde Kürtler direniyor. Kürtlerin ulusal birliği var. Her tarafta sokaklara dökülmüşler. Yani bu bir noktaya kadar götürür ama nihayetinde dünyanın da birlikte çalışmakta karar kıldığı Şara gibi ve etrafındaki her türlü vahşeti uygulayabildiği güçler var. Dolayısıyla uluslararası alanı kesinlikle çalışmaya devam etmek lazım. Moral bozucu şeyler var ama ısrarla orada o yolu açık tutmak, özellikle Güney Kürdistan bu konuda yapabilecek diplomatik şeyleri de var, yani kanalları da var.
Evet.
Orayı da zorlamak lazım.
Evet. Tabii sonuç alıcı olmak gerek. Çok teşekkürler Sayın Hişyar Özsoy. Programa katıldığın, görüşlerini paylaşın.
Evet.
Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.